Merhaba. İşte bugünün hikayesi. Hadi başlayalım. Annem bir melek. Benim annem bir tanedir. Benimle oyunlar oynar, bana bakar, saçlarımı tarar ve beni çok sever. Ona bir şey göstermek istediğimde hemen ilgilenir. Ödevlerimi yapmama yardım eder. Anlamadığım şeyleri açıklar. Derslerime yardım eder. Geceleri kendim yatacak kadar büyüdüm artık. Ödevlerim bittikten sonra pijamalarımı giyerim. Odamı toplar, dişlerimi fırçalarım. Sonra herkese iyi geceler dileyip yatağıma giderim. Annem ne kadar meşgul olursa olsun mutlaka yanıma gelir ve bana iyi geceler öpücüğü verir. Eğer annemin kulağına gizli bir şey fısıldasam, daha ben bitirmeden annem ne olduğunu anlar. Annem çok akıllıdır. Ben çok uslu bir çocuğum. Ama bazen koşarken düşer, kolumu bacağımı incitirim. Annem hemen ilk yardım yapar. Yaramı temizler, dezenfektan sürer ve sarar. Sonra da keyfim yerine gelsin diye beni öper. Ben de daha dikkatli olacağıma söz veririm. En sevdiğim şey annemle beraber yüzmektir. Birlikte bir yunus kadar hızlı yüzeriz. Suda ve güneşin altında çok fazla kalmamaya dikkat ederiz. Sudan çıkınca hemen ıslak mayolarımızı çıkarır, kuru kıyafetler giyeriz. Sonra da süt içip kurabiye yeriz. Annemin en sevdiğim giysisi üzerinde küçük bulutlar olan mavi elbisesidir. Annem onu giydiği zaman hava asla kararmaz. Bütün elbiselerimi annemle birlikte seçeriz. Ben en çok maviyi severim. Annem ise bütün renkleri sever. Annem ne zaman tohum ekse çiçekler hemen büyür. Bazen benden bile daha uzun olurlar. Baharda bahçemize biber, maydanoz, domates, ayçiçeği ve karanfil ektik. Daha yaz gelmeden hepsi büyümeye başladı. Bitkilerin hepsi tohumdan büyür. Ama bazı bitkileri fidan olarak almanız gerekir. Örneğin domatesleri fidan olarak dikmek gerekiyor. Yazın bir sürü domatesimiz olacak.
Annem ev işlerini yaparken şarkı söyler. O şarkı söylediği zaman kelebekler gelip onu dinler. Ben de her zaman anneme yardım ederim. Odamı toplarım, etraftaki oyuncaklarımı ve kıyafetlerimi toparlarım. Ayakkabıları ayakkabılığa dizerim. Koltukların yastıklarını yerlerine koyarım. Bütün gösterilerimin en sadık seyircisi annemdir. Ne zaman şarkı söyleyip dans etsem annem gülmeye başlar. Ezberlediğim şiirleri ona okurum. Unuttuğum yerleri ezberlememe yardım eder. Hafta sonları annem en sevdiğim yemekleri ve tatlıları yapar. Bazen kek, bazen pizza ve salata, bazen köfte ve pilav, bazen meyve salatası, bazen de yaş pasta yapar. Doğum günümde annem bana gördüğüm en büyük pastayı yaptı. Pasta neredeyse bir roket kadardı. Ne zaman annem bana öykü okusa yatağım bir gemiye dönüşür ve biz birlikte maceralara doğru yola çıkarız. Okyanuslara yelken açar, yağmur ormanlarını keşfeder, kutuplarda gezeriz. Bunlar dünyanın en eğlenceli gezileridir. Annemle konuşmayı çok severim. Okulda olan her şeyi ve bütün düşüncelerimi ona anlatırım. Annemin beni her şeyden çok sevdiğini bilmek kalbimi ısıtır. Babam bir dev. Babam bir dev. Ne zaman ona sarılmak istesem merdivenle yukarı tırmanmam gerek. Neyse ki babam beni omzuna almayı seviyor da merdivenle gezmek zorunda kalmıyorum. Büyüyünce babam kadar uzun boylu olmak istiyorum. Ne zaman saklambaç oynasak babamın dağların arkasına saklanması gerekir. Ama her zaman ben onu bulurum. Ve ne zaman bulutlar yorgun düşse gelip babamın omuzlarında uyurlar. Babam ne zaman hapşırsa sanki bir fırtına kopar. Deniz dalgalanır, alt üst olur. Ben hemen çok yaşa babacığım derim. Babam da sen de gör oğlum der.
Babam ne zaman gülse sanki başka bir fırtına daha kopar. Ağaçlardaki bütün yapraklar yere düşer. Kuşlar babamı sever. Yuvalarını babamın saçlarının arasına yaparlar. Babam da kuşları sever. Aslında babam bütün hayvanları sever. Ben de hayvanları çok severim. Saatlerce çıkartmalı hayvanlar atlasına bakarım. Babamla birlikte belgesel seyrederken de çok eğleniriz. Ne zaman birlikte futbol oynasak babam kazanır. Babam topu ta aya kadar atabilir. Sonra da babamla birlikte maçları seyrederiz. Takımımız kazanınca çok seviniriz. Futbol çok eğlenceli bir spor. Misket oynarken de hep ben babamı yenerim. Çünkü babamın parmakları çok büyüktür. Bir türlü misketleri düzgün atamaz. Babamın sen de benim kadar uzun olacaksın dediği zamanları çok seviyorum. Ben de büyüyüp kocaman olmak istiyorum. Büyüyünce doktor olacağım. Babam çok hızlı koşar. Hafta sonları birlikte parkta koşarız. Park her zaman yemyeşildir. Her mevsim başka çiçekler açar. Ama baharda ağaçlar da çiçek açar. Üzgün olduğum zaman babam beni kucağına alır. Canım oğlum, niye üzüldün bakayım diye sorar. Hemen canımı sıkan şeyleri ona anlatırım. Sonra da komşunun köpeği Çomar'la oynarız. Çomar çok akıllı bir köpektir. Bizi gördüğünde hep kuyruğunu sallar. Benim babam dünyanın en iyi babasıdır ve beni çok sever. Ben de onu çok severim.
Merhaba. Bugünkü masalımızı dinlemeye hazır mısın? Hadi başlayalım. Dedem bir şampiyon. Dedemin bir sürü kupası ve madalyası yok. Onlara ihtiyacı da yok. Dedem zaten bir şampiyon. O benim şampiyonum. Tatil günlerinde dedemle dışarı çıkarız. Yürümekten yorulduğumda beni omzunda taşır. Tabii ki sağlığı yerindeyse. Yaz tatilinde her zaman birlikte yüzeriz. Dedem timsahımızı şişirir. Birlikte timsahın sırtına biner, denizde gezeriz. Havuzda yüzeceğim zaman dedem kolluklarımı takar. Sonra da havuzda su topu oynarız.
Dedem bozulan şeyleri hemen tamir eder. Saatleri, pofuduk ayıları, oyuncakları, kısaca her şeyi tamir edebilir. O kadar beceriklidir ki ay kırılsa onu bile tamir edebilirdi. Dedemle eğlenceli oyunlar oynarız. Benim tahta atıma binip kovboy taklidi yaparken çok komiktir. O kovboy olduğunda ben de Kızılderili olurum. Birlikte otlaklarda at koşturur, biz onları kovalarız. Bazen dedem bana oyuncak alır. Dedemin seçtiği oyuncaklar beni hep güldürür. Fil Dumbo'yu da dedem aldı. Dedemle ben Fil Dumbo, Ördek Vak Vak, Çoko ve Uslu'yla çay partisi yaparız. Pembe fincanlarımla sütlü çay içip kurabiye yeriz. Bazen dedemle birlikte bisiklete bineriz. Dedem tepelerde bile hızlı gidebilir. Sanırım Dünya Dedeler Şampiyonası'na hazırlanıyor. Dedemle birlikte sık sık yürüyüşe çıkarız. Gizli hazineleri bulmada dedemin üstüne yoktur. Dedem ilginç şeyleri hemen fark edebilir. Gökteki atları ya da koyunları kolayca bulabilir. Dedemin benim kadar iyi yapamadığı bir tek şey var. Gözlüğünü kaybettiğinde onu her zaman ben bulurum. Dedemle balığa gitmeyi çok severim. Eğer tuhaf balıkları yakalama diye bir spor dalı olsaydı, rekor kesinlikle dedeme ait olurdu. En sevdiğim şey ise dedemin beni salıncağa bindirmesidir. Kendimi kuş gibi hissederim. Neredeyse gökyüzüne dokunurum. Dedemle sohbet ettiğimizde çok mutlu olurum. Dedem kulağıma "Sen bir tanesin minik şampiyon" der. Ben de ona "Sen de benim şampiyonumsun dedeciğim" derim.
Büyükannem bir yıldız. Benim büyükannem bir yıldızdır. Her zaman sadece benim için ışıldar. Okuldan eve gelince hemen büyükannemin yanına koşar, o gün neler yaptığımı tek tek anlatırım. Sonra o gün öğrendiğimiz konulara ve ödevlerime bakarız. Büyükannem güneş gibidir. Ona yakınken hiç üşümem. Soğuk havalarda dışarı çıkarken sıkı sıkı giyinir, berelerimizi, atkılarımızı ve eldivenlerimizi takarız. Kar yağarken birlikte camdan dışarıyı seyreder, meyve suyu içeriz.
Bazen birlikte markete gideriz. Önceden yaptığımız listedeki şeyleri ararken bütün marketi gezeriz. Büyükannem beni süpermarket arabasına oturtur. Rafların arasında gezerken uslu uslu otururum. Abur cubur alalım diye tutturmam. Ben akıllı bir çocuğum. Abur cuburun büyümeme yardım etmeyeceğini bilirim. Bol bol meyve ve sebze yerim. Büyükannem çiçekleri çok sever. Eğer yapabilse bütün dünyayı çiçeklerle doldururdu. Hafta sonları büyükannemin çiçeklerine bakmasına yardım ederim. Büyükannem sayesinde çiçekler hakkında çok şey öğrendim. En çok mum çiçeğini seviyorum. Açtığı zaman çiçekleri çok güzel kokuyor. Büyükannem seyahat etmeyi de çok sever. Sık sık değişik yerlere gider. Eğer uzaya yolculuk düzenlenseydi ilk giden büyükannem olurdu. Büyükannem her zaman çok zindedir. Bana jimnastik hareketleri öğretir. Hatta bir keresinde ellerin üzerinde köprü yaptığını gördüm. Büyükannem nefis yemekler, salatalar, kurabiyeler ve börekler yapar. Mutfakta ona yardım etmeyi çok severim. Dolaptan yumurta istediğinde hemen veririm. En sevdiğim yemeği yaptığı zaman ona sarı el işi kağıdından taç yaparım. Büyükannemin yanında olduğum zaman kendimi çok iyi hissederim. Bana benim minik torunum bugün nasılsın diye sorduğu zaman kalbim sevinçle dolar. Hemen koşar, boynuna sarılırım. Büyükannem bazen benimle oynar. Önce uyuyormuş gibi yapar. Sonra yastığını havaya atar ve yastık savaşı başlatır. Kahkahalarla güleriz. Büyükannemle saklambaç, gizli ajancılık, dedektifçilik ve bir de kızma birader oynarız. Oyunları hep ben kazanırım. Büyükannem çok akıllıdır. Her şeyi bilir. Birlikte gökteki yıldızları seyrederiz. Her gün bana dünya ve evren hakkında yeni bir şey öğretir. Ayın dünyanın uydusu olduğunu, dünyamızın güneş sisteminde olduğunu hep büyükannemden öğrendim. Büyükannem harika biridir. Ama her şeyden önemlisi o benim büyükannemdir ve onu çok severim. Her zaman da seveceğim.
Masalımız bu kadardı çocuklar. Masalın diğer çocuklara da ulaşabilmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.